Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre KARADAĞ. Bugün sizlerle birlikte Sniper Elite 2 oynayacağız. Oyunun hikayesi hakkında bir fikrim yok. Biri bitirmiştim daha önce ama 2'yi de işte öyle arada bir canım sıkılınca giriyorum, böyle adam falan vuruyorum. Eğlenceli oluyor. Türkçe ama var mı yok mu o konu hakkında da bir fikrim yok. Varsa kurarım. Ya bu daha ilk video. Gelişmelere göre işte ben de hareket ederim. Başlayalım isterseniz hemen. Zorluğu ne yapsam? Şöyle
Hitler's war machine, once unstoppable, was now in the retreat. The Allies in the West and Russia in the East were squeezing the tattered remnants of the Major General Hans von Eisenberg was negotiating in secret for safe passage for his team.
geçebiliyormuşuz. Oyunun dinamikleri gayet hani çıkış tarihine göre güzel bence. Eğimini falan da ben beğeniyorum oyunun. Zaten şimdi sanırım dürbünle bakmamı istiyor. Dürbünü almak için B'ye basıyorum arkadaşlar. Şöyle bir analiz etmemizi istiyor bizden. Kontroller klasik işte. WASD, shift'le koşma. Ama koşarsanız arkadaşlar adamımız yoruluyor. Bu yüzden de hani keskin atış yapamıyoruz. Çok hızlı attığı için. Hani bilirsiniz nişancılıkta kalp atışı çok önemli. Şimdi tuzak kurmamı istiyor benden. Sanırım yapamadım. Yaptım. Yani aslında bu adamı normal şartlarda vururdum ama şu an videodayız. Hani gizli gizli oynayalım.
Ist eine Frau aus Berlin rausgekommen?
Bir de oyunun seslerini çok kıstım sanırım ya.
Nicht wesentliche Kommunikation sind verboten.
Bir saniye.
Pek geçmedi sanırım.
Wenigstens keine schlechten Nachrichten, oder? Keine Nachrichten, das ist alles.
Şimdi elimize taş alıp taşı atacağız arkadaşlar.
Ich werde
Adamların dikkatini oraya çekeceğiz. İçeri gireceğiz. Yani çoğu gizlilik oyunda vardır bu.
Was war das?
Hasiktir, taşı buraya attım.
Er ist hier irgendwo.
Yere atmak için C'ye biraz basılı tutmak gerekiyor arkadaşlar. Q ile siper alıyoruz arkadaşlar. Hani diyelim siper aldığım nokta şu dolaba yakınsa, hani orada bir cam varsa ve adamları vurmak istiyorsam A'ya basıyorsun. Kekan gibi konuştum. Basıyorsunuz, çıkıyorsunuz işte arkadaşlar oradan. Sonra nişan alıyorsunuz. Bu şekilde. Ama vurmayacağım. Sessiz öldürmek istiyorum. Şimdi buradan bir tank gelecek. Bu mayın bir işe yaramıyordu galiba. Tam hatırlamıyorum. Ya da mayına sıkacağız, tank patlayacak. O şekilde bir aksiyon yapacaktık işte. Pek hatırlamıyorum şu an. Ben niye sessiz yürüyorum ya? Action başlıyor. Şu arazi çok boş olmuş ya. Biraz daha detay ekleyebilirlerdi. Ben bu tür sahneleri geçme taraftarıyım çünkü hani Türkçe olmadığı için de hani anlamıyorum zaten dediklerini.
Von Eisenberg was punctual and made no effort to hide his ugly face.
Geçsem mi ki?
Neither did his Russian contact.
Bence geçmeliyim. Ve geçtim. Geçemedim. Geçilmiyor.
I had a clear shot. The slightest pressure on the trigger, and it was good night, Major General.
Ha, geçmemek gerekiyormuş.
Just a question of choosing my moment. The square was well sheltered, so there was no wind to worry about.
I had to aim one notch above the target to compensate for bullet drop.
Şimdi bize işte keskin nişancılık hakkında birkaç bilgi verecek arkadaşlar.
I controlled my breathing to steady my aim.
E'ye basınca fokus diyorsunuz arkadaşlar adamı.
And then
Nefesinizi yavaşlatıyorsunuz. Bu şekilde hani attığınız kurşun daha düz gidiyor. Ama bunun da bir süresi var arkadaşlar. Nefesinizi tutma süresi. Bunun için yorulmuş olmamanız gerekiyor. O yüzden genelde yürüyorsunuz oyunda. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ya şunu çok seviyorum ya. Ama istediğim gibi olmadı. Acıtmış olmalı. Nasıl ölmüyor ya? Bodoslama sıkmamak gerekiyor. Bazen cephaneye çok ihtiyacımız oluyor arkadaşlar. Bence headshot. Daha önce oyunu ben kolayda oynamıştım bayağı. Bu kadar çok adam yoktu burada. 3 kişiyi öldürüp geçiyorduk. Lanet olsun. Aslında istesem kaçarım şu an ama herkesi öldürmek istiyorum. Fokussuz bence öldürebilirim. Kalp atışım hızlandı, lanet olsun.
Öldürebilirim demiştim. Ve artık girebiliriz. Mine da bu yüzdenmiş. Şimdi kocaman bir tankla mücadele etmemizi isteyecekler. Lanet olsun. Çıkıp vursam mı ki? Denemeye değer. Vuramıyormuşuz.
Ich freue mich auf das Ende des Krieges.
Soldaten Deutschlands, ihr solltet dankbar dafür sein, kämpfen zu dürfen.
Es ist kaum noch ein Kampf. Die Alliierten aus dem Westen, die Russen aus dem Osten.
Nicht der Zeitpunkt für solche Worte. Reißt sich zusammen, Soldat!
Neler oluyor lan? Şu camların birinde sniper olması lazım.
Asıl çatışma burada. Sanırım şu kırmızı tanklar her oyunda olduğu gibi patlıyor arkadaşlar. Ve bugün nedense konuşamıyorum. Öyle bayağı büyük bir patlama olmadı. Ama iş görüyor. İşte yapıyorum böyle çılgınlıklarda bazen. Ne oldu lan? Oyun hatası bence.
Von Eisenberg was dead. I was committed now.
Ya şu haritanın etrafı böyle bomboş kalmış.
Both the Russians and Germans would know I was in play.
Böyle nasıl desem. Hani karenin içinde gibi hissettiriyor oyun.
Four to go.
O kötü. Daha çok detay olabilirmiş. İlk bölümde burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz ya da daha fazla video gelmesini istiyorsanız abone olup beğenirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.